Herkese merhaba. Bu bölümde sizlerle birlikte çocuk korku, film, kitap ve dizileri ele alacağız. Biraz eskilere gideceğiz. Belki bilmediğiniz şeyler çıkacak. Belki bilmediğiniz kitaplar veya filmleri öğreneceksiniz. Hadi gelin hep beraber başlayalım. Goosebumps serisini hatırlarsınız. Özellikle 80'ler ve 90'ların çocukları bunu çok iyi hatırlar diye düşünüyorum. Çünkü R.L. Stine'in kitaplarının dizi uyarlamalarıydı bunlar. Daha sonra filmleri de çekildi tabii ama bunlar daha modern, yeni. Eskiden böyle bize bazıları çok korkunç gelirdi. Şu an izlediğimizde aslında komik geliyor olabilir ama gene de ürkütücü unsurlar var ve hala dönüp dönüp izlerim. Özellikle de seçim yaparak hani ilerlediğimiz kitaplar vardı. Çok eğlenceliydi. Türkiye'de maalesef bunlar yayınlanmadı. Çok az yayınlandı kitapların. Ben buna üzülüyorum açıkçası. Aynı şekilde Fear Street için de bu geçerli. Henüz yeni yeni filmleştirilmeye başlanan bir kitap serisi bu. Tüm kitapları bende var. Ayrıca büyük bir hayranıyım. 90'lardan beri okurum ve bu kitaplar benim tarzımı büyük ölçüde etkiledi diyebilirim. Gençlik korku romanı yazmak hayalimdi ve hep öyle yazdım aslında ama kitlemin yaş yelpazesi epey genişleyince tabii durum biraz değişti. Ama yine de idollerim R.L. Stine ve Alfred Hitchcock'tur. Üzücü olan bu, dediğim gibi kitapların sadece birkaç tanesinin basılmış olması. Oysa ki çok büyük bir seridir. Ya hem Goosebumps öyle hem Fear Street öyle. Orijinal kitapları da maalesef çok pahalı şu anda ama ya bence değer, bilmiyorum. Siz okudunuz mu? Biliyor musunuz bunları? Almanya'dayken ben bunları okumuştum. Bütün seri orada satılıyordu. Burada maalesef çok fazla bunlara özen göstermiyorlar diyelim. Daha çok yetişkinlere yönelik şeyler basılıyor. Halbuki bence hani günümüzde de izlenebilecek veya okunabilecek şeyler. Yani var, yeni güzel seriler de var. Çocuklar için yeni güzel kitaplar da var ama bence bu biraz hani artık ikonik bir şey. Bu artık kült bir şey oldu. O yüzden bence kesinlikle bunların da basılması gerekiyor diye düşünüyorum. Are You Afraid of the Dark diye bir dizi vardı. 80'ler çocukları belki bunu daha iyi hatırlar. Gece kulübü olarak Midnight Society diye gizli bir kulüp vardı ve üyeleri korku hikayeleri anlatıyordu. Her bölümde anlatıcı değişiyordu ve bu kulübe alınmaları için kendilerini hikayelerle kanıtlamak zorundaydılar. Ve buluşma yerinde üye olana kadar bilmemeleri için yeni kişileri başlarına çuval geçirilerek mekana götürülüyordu. Bence çok güzeldi. Her bölüm güzeldi ve aslında baktığınız zaman Goosebumps'taki yani bazı bölümler buna çok benziyor. Zaten o dönemde aslında birbirine çok benzeyen, birbirinden çok etkilenen hikayeler de var. Ama şöyle bir şey var. Are You Afraid of the Dark bir tık daha bence ürkütücü. Yani Goosebumps daha çocuk korku gibiyken bu biraz daha gençlere yönelik de olabilir. Tabii ki komik ya da işte böyle çok ciddiye alamayacağımız bölümler var ama bence bu yaşta bile izlediğimizde hoşumuza gidecek bölümlerin olduğunu düşünüyorum.
Hadi diyelim ki yaşımızla alakalı olmasa bile benim gibi eskileri, işte bu tarz şeyleri seven kişiler için bence doğru seçimdir diye düşünüyorum tekrardan. Dört Kafadarlar diye bir kitap vardı, hatırlarsınız. Thomas Brezina'ya ait bir seriydi. Axel Klinkmeier sporcuydu. Liselotte Schroll diye bir kız vardı, süper beyindi. Dominik Kaşa film ve tiyatro oyunlarında rol almıştı ve kitap kurduydu. Paula Monovich de Poppy adında, hani o şekilde bilinen ve inanılmaz bir hayvansever bir kızdı. Bunlar da yine aynı şekilde olayları çözüyorlardı, vakaları çözüyorlardı. Polisiye bir seriydi. Gerçekten hoşuma giden kitapları vardı. Hala da bazen alıp okuyorum. Yani tavsiye ederim. Ya bence mesela şu vardı. Eskiden Kabalcı vardı Beşiktaş'tayken, oradan alırdım. Gerçekten ciddi bir serisi vardı. Hatta çocukluk arkadaşımda da vardı bu seri. Beraber alır okurduk. O zamanlar bunu çok satıyorlardı ama şu anda yok. Yani hani ben gerçekten dediğim gibi üzülüyorum. Niye eski kitapları satmıyorlar? Baktığınız zaman hani yetişkin korku kitapları da tabii farklı bize hani yönelik olarak, daha böyle tabii şiddet içerikli falan. Polisiye kitaplar da öyle ama böyle çocuksu şeyler benim hoşuma gidiyor ya. Böyle hani daha masum şekilde düşünüp çözüyorlar ya olayları, o çok hoşuma gidiyor. Mesela Alfred Hitchcock'un da 3 Soru İşareti serisi vardır. Bunun da birkaç filmini çektiler. 3 dedektiften oluşan bir dedektif kulübü var işte. Bu grubun zeka küpü Justus Jonas, sporcusu Peter Shaw ve araştırmacısı Bob Andrews. Kulüpte sürekli işte araştırma yapıp vaka çözüyorlar. Gerçekten de çok keyifli. Bence ürkütücü bölümleri de var. Gerilimli çok. Ya bilmiyorum, ben çok seviyorum. Hatta bir dönem kitabı bulamadığım zaman gidip kütüphaneden falan bulurdum, alırdım. Neyse, devam edelim. Bu seri gerçekten güzel bir seri. Evet, Almanca ağırlıklı. Yani genelde Almanya'da satıyorlardı. Ben yurt dışında hani İngilizcesini bulursunuz muhtemelen ama Türkiye'de yok maalesef. Almanca biliyorsanız hem dediğim gibi sesli kitap olarak var, hem film var, hem de kitapları tabii ki seri olarak var. Tavsiye ediyorum. Eerie Indiana diye bir seri vardı. Ürkünç Indiana diye. NBC'de galiba yayınlanmıştı ilk olarak. Sonra Fox'ta da verildi ama ilk sezon bitmeden yayından kaldırdılar. Yani iptal ettiler. İkinci sezon gelmedi. Marshall Taylor adında bir genç vardı. Ailesiyle birlikte taşımış olduğu Indiana eyaletinde Eerie adlı bir kasabada Simon adlı biriyle arkadaş oluyordu ve beraber bir sürü garip olaylara tanıklık ediyorlardı. Böyle bilim kurgu, gizem, korku ve mizah hani karışımından oluşan bir diziydi. Güzeldi. Bilmiyorum burada yayınlandı mı? Hatırlamıyorum onu. Ama ilginç bir diziydi. Hani çocukluk döneminde, o dönemlerde keyifli gidiyordu. Aa, Canavarlar diye bir dizi vardı Nickelodeon'da. Hatırlarsınız, eğlenceli bir çizgi filmdi. Ben çok severdim. Garip şekilli ve tarzı canavarlar vardı ve bence çok eğlenceliydi. Ya onun tekrarını vermiyorlar mesela. Bazen bakıyorum böyle geçiyorum Nickelodeon'dan. Rocky falan veriyorlar. Rocky's Modern Life veriyorlar. İşte bazı şeyleri veriyorlar ama bunu niye vermiyorlar bilmiyorum. Bence çok keyifli bir diziydi dediğim gibi çizgi filmdi.
Scooby-Doo'ya çok girmeye gerek yok. Scooby-Doo'yu hepimiz biliyoruz. Obur, sürekli yemek yiyen ve her şeyden <laughs> korkan Scooby-Doo ve Shaggy ve tabii ki de ekibi. Güzel bir çizgi film, dizi, film, her şeyleri var zaten. Hani biliyorsunuzdur, onu dediğim gibi anlatmaya gerek yok. Bu da bence güzel gider bu listeye. Beter Böceğin bir de dizisi vardı, çizgi filmi vardı. O da eğlenceliydi ama tabii ben filmini seviyorum. Yani çizgi filme çok bağım yok. Ama öyle bir korku çizgi dizi halinde bunu da yayınlamışlardı o zamanlar. Halloweentown diye bir dizi film vardı. Marnie adında bir genç kızın hikayesini anlatıyordu. Annesi Cadılar Bayramı'na ve cadılığa karşıydı. Yani öyle gözüküyordu. Ama aslında kendisi güçlü bir cadıydı ve çocuklarını sadece hani uzak tutmak ve korumak için ve normal bir hayat yaşamalarını istediği için hani onları uzak tutuyordu. Ama bir gün Marnie cadı olduklarını öğreniyordu. Büyük annesi onlara geldiklerinde konuşmalarına tanıklık ediyordu ve sonra takip ediyordu büyük annesini ve Halloween Town'u keşfediyordu. Bu Halloween Town'da olaylar oluyordu işte falan. Annie aslında Marnie'nin 13 yaşından önce cadı olmasını istiyordu büyük annesi. Çünkü ondan sonra 13'ü geçtikten sonra Marnie artık güçlerini kaybedecekti. Tabii ki anne karşı çıkıyordu ama Marnie cadı olmayı çok istiyordu ve ondan sonra zaten cadı olduktan sonra da bir sürü olaylarla uğraşıyordu, işte savaşıyordu. Ya bu 3 bölümden oluşuyordu. Trilojiydi. Sonra 4'ü de çektiler ama 4. bölüm gerçekten hani çok saçma. Çünkü karakterler anlamsızca değiştirildi. Yani bir seri var. Çok güzel giden bir seri. Ve siz değiştiriyorsunuz karakterleri ve onun için de çakıldı zaten, kimse de beğenmedi. Spuk aus der Gruft diye bir tane 98 yapımı Alman filmi var. Türkçesi var mı ya da İngilizcesini bulabilir misiniz bilmiyorum ama bulabilirseniz bence izleyin. Çok güzel bir filmdi. Aslında trilojiydi bu ama ilk bölümünü tercih ediyorum. Diğer bölümlerini çok sevdiğimi söyleyemem açıkçası. Çünkü birinci bölümün bir sihri vardı. Kısaca bir hikaye bakalım. Kendisine miras kalan bir barı işletmek üzere iki çocuğuyla birlikte bir kasabaya taşınan bir kadınla başlar. Küçük bir oğlu ve büyük bir kızı vardır ve büyük kızı gece yarısı mezarlıkta dolaşan bir gölge görür ve merak edip takip eder. Bu gölge kasabanın en ünlü turist atraksiyonu olarak bir cam tabutta sergilenen ve 300 yıldır çürümeyerek bir mumya olarak kalmış Junker Friedrich von Kuhlmanns'tır. Başta korkan Maya sonrasında yeniden cesaretini toplar ve gerçeği öğrenmeye gider. Kuhlmanns yıllar önce aşk yaşadığı kişinin babasını öldürmekle suçlanmıştır ve masum olduğunu kanıtlamak için de yaşayan birinin yardımına ihtiyacı vardır. Bunu yapabilecek tek kişi de Maya'dır. Bence çok güzeldi. Romantik bir korku gibi düşünün. Küçük bir kasabada geçiyor. O zamanlar tabii henüz ünlü olmayan, belki günümüzdeki Alman filmlerini izliyorsanız Matthias Schweighöfer diye bir oyuncu var. O da buradan çıkmıştı aslında. Bununla birlikte popüler olmuştu.
Çok sevdiğim bir filmdir benim. Dönüp dönüp izlediğim bir filmdir. Gerçekten hani hikayesi güzel, ortam da güzel. Hem böyle eğlenceli hem de gerçekten böyle çocukların da izleyebilecek ki zaten o zaman çocuktum ben bunu izlediğimde 98 yılında. Güzel, nostaljik bir film yani eskileri seviyorsanız. Tabii ben dediğim gibi Matthias Schweighöfer var ama ben orada Benjamin Sadler'ı çok seviyorum. Yani Cool Bunce rolünü oynayan kişi. O da ayrıca çok başarılı bir tiyatrocudur ve oyuncudur. 1993 yapımı Double Double Toil and Trouble diye bir film var. Bizde Çifte Bela diye geçiyor ama tam olarak ben de bulamadım Türkçe versiyonunu. Ashley ve Mary-Kate Olsen ikizleri oynuyor. O zamanlar tabii küçükler ve film gayet eğlenceli. Teyzeleri Agatha var, kötü bir cadı, onu durdurmaya çalışıyorlar ailelerini korumak için. Ve bu yolda bir sürü kişiyle tanışıyorlar. Farklı farklı karakterler var. Güzel bir film, ben çok sevmiştim. Tekrar izlemeyi düşünüyorum. Bunu da listeme tekrardan koydum. Çünkü epey oldu izlemeyeli ama kesinlikle favorilerimden bir tanesiydi. Bir tane daha dizi vardı, Out of Sight diye. O da burada gösterildi mi bilmiyorum. Görünmez bir çocuk vardı. 12 yaşındaki Joe işte bir deney keşfeder, yani deney yaparken bir şey keşfediyordu ve görünmezlik iksirini buluyordu. Bunu sadece arkadaşıyla paylaşıyordu ve bu yeşil görünmezlik spreyiyle kendini görünmez yapıp türlü olaylara sebep oluyordu. Bence çok güzel bir diziydi. Böyle işte spreyle kendini sıkıp sonra bir anda böyle ortalıktan kaybolması, işte bir şeyler karıştırması, ortalığı karıştırması falan. Çok keyifli bir diziydi ya. Yani gerçekten o dönemi çok özlüyorum. Çok güzeldi, çok yaratıcıydı. Şimdi bakıyorum açıkçası, ha belki günümüz çocuklar alıştığı için hani seviyordur ama çizgi filmler bence çizimler berbat. Hani sanki böyle karalamışlar da geçmişler gibi geliyor. Halbuki o zamanlar bir çizgi filmlerin de bir ruhu vardı. Dizilerin bir ruhu vardı. Daha masumdu. Evet, korku dizilerinden, filmlerinden bahsediyoruz ama gene de bir masumiyet vardı. Şu an öyle değil. Şu anda gerçekten abartıyorlar bazı şeyleri. Mesela baktığımız zaman biz o zaman gerçekten çocuktuk, hayal gücümüz vardı. İşte ne bileyim, kazık kadar olmamıza rağmen işte yerler lav oynardık. İşte koltukları ters çevirirdik. Ne bileyim, korku hikayeleri anlatırdık birbirimize. Ya bir sürü çocuk oyunu yapardık ama şu anki gençler öyle değil. Çocuk olun ya, eğlenin yani. Bu tarz şeyler izleyin. Ne bileyim, gerilim, polisiye romanları okuyun. Bu eski dizileri izleyin ya, keyifli yani. Hatta bir ara şey vardı, hatırlar mısınız? Gizli Tapınağın Efsaneleri diye bir yarışma vardı. Çok keyifliydi. Yine Nickelodeon'da vardı. İşte böyle gümüş yılanlar falan böyle gruplar vardı. İsimleri hep değişiyordu. Bunlar bazı yarışmalardan işte yarışma etaplarından geçip en son tapınak bölümüne kalıyorlardı finalde. Böyle parkurdan içeriden giriyorlardı, odalardan giriyorlardı ve 3 tane, 2 ya da 3 tane muhafız vardı. Bir anda böyle çıkıp yakaladığı zaman hakları gidiyordu.
Ve bence çok ürkütücüydü. Hala da izlediğimde gerilirim o hani muhafızların çıktığı bölümlerde. Biz bunu evde oynardık. Bir tane mesela birimiz önden gider bir odaya saklanırdı. Biz girdiğimiz odada işte yakalanırsak hakkımız yanardı. Yani bunları oynuyorduk. Hatta Blue'nun İpucu diye bir program vardı. Çocuk programıydı. Bay Tuz ve Bayan Karabiber karakterleri vardı. Bir tane işte mavi renk bir köpek vardı. Onunla bir şeyler öğretiyordu. Steve miydi neydi galiba şey karakter, şimdi yanlış olmasın. Postacı geliyor, bak postacı geliyor, işte bize bir şeyler haberler getiriyor gibi bir şey de vardı. Böyle müzik, şarkı gibi bir şey söylüyordu. Biz bunu da yapıyorduk evde. <laughs> Blue'nun ipucunu da oynuyorduk. Yani o zamanlar gerçekten bu masumdu ya. Masum şeyleri oynuyorduk, yapıyorduk. Ve çok eğleniyorduk. Şu anda bakıyorum hiçbir çocuk eğlenmiyor ya. Bizim kafamızda olan ebeveynler bizim tarzımızda oyunları yapıp bu şekilde yetiştirebilen kişiler var ama çok nadir gördüğüm kadarıyla. Hayal gücünü yaşamalılar ya. Sonrasında zaten <laughs> yokuş aşağı gitmeye başlıyorsunuz. Hayal gücünü bırakın, mutluluk seviyeniz gidiyor yani. Biraz böyle hani şey olacak, negatif gibi olacak ama doğruya doğru şimdi yani bu yaştan sonra hani hayal gücümüz var ama gidip de bir yerde şimdi bunları oynasak millet bize deli gözüyle bakar. Ya bu geldi aklıma. Bu bölümü o yüzden çekmek istedim. Çünkü gerçekten de çok keyifli dizi ve filmler vardı. Evet, korku filmlerinden bahsettik. Çocuk programlarına döndük sonunda ama gerçekten benim keyif aldığım şeyler. Hatta şimdi gene yeniden başlayacağım. Buna benzer bir sürü program da var bu arada. Başka da var hani çocuk programları ama şu anda işte şey aklıma gelmeyenler de vardır muhtemelen. Bana yazın aklınıza gelen başka izlediğiniz programlar varsa, bakın bu da çok güzeldi dediğiniz varsa ya da bu anlattıklarımla ilgili düşünceleriniz varsa onların hepsini bekliyorum yorumlarda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Hatırlamak, konuşmak da çok keyifliydi. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Korku sizinle olsun ama sadece filmlerde ve efsanelerde. Görüşürüz.